Bu video CN firmasıyla ücretli bir işbirliği içermektedir. Çocuğu ile güvenli iletişim kurmak ve her an onu takip etmek isteyenler için bugün Havit markasının bir akıllı çocuk saatini inceleyeceğiz. Merhaba, ben Enes. Bu akıllı saate sim kart takılabiliyor. 4G desteğiyle hem görüntülü hem sesli görüşme, GPS desteğiyle hassas konum takibi, yine mesajlaşma da yapılabiliyor. Uzaktan ortam dinlemesi ve resim çekebilme gibi özellikleri ve suya karşı dayanıklı yapısıyla birlikte dikkat çekiyor. Bakalım nasıl bir deneyim sunuyor. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Eğer video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Akıllı saatler böyle bir kutuyla birlikte geliyorlar. Kutu içlerinden saatin kendileri, sim kart çıkarmak için bir aparat, ekran koruma jelatini, kullanım kılavuzu ve mıknatıslı bir şarj aleti geliyor. Saati pembe ve mavi renk seçeneğiyle birlikte alabiliyorsunuz. Akıllı saatin içerisine sim kart takmak için yanında gelen şu aparatla birlikte şunu şuraya yaklaştırıyorsunuz ve şöyle çektiğiniz zaman şu kısım gördüğünüz gibi çıkıyor ve şöyle üst kısma sim kartımızı yerleştiriyoruz ve saate takıyoruz. İçerisine koyduğunuz sim kartın pin kodu olmamalı ve bir internet paketinin de olması gerekiyor görüntülü görüşme yapabilmeniz için. Saati telefonla eşleştirebilmek için Track Ino uygulamasını kullanıyoruz. Uygulamaya girdiğimiz zaman burada e-posta ile kayıt kısmına basıyoruz. Buradan da bölge olarak Asya Pasifik kısmını seçmemiz gerekiyor. Buradan bağlantı numarasını bul kısmına geliyoruz ve saatin menülerindeki bind kısmına tıkladıktan sonra buradaki kare kodu okutuyoruz. Buradan ebeveyn adını, yani kendi adımızı giriyoruz. Burada cihazın adına bir isim vermemiz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi bağlantı başarılı bir şekilde gerçekleşti. Burada kişi ekle kısımlarını doldurabilirsiniz. Burada kişi ekleme kısmında saatin içerisindeki rehbere kişi ekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi resimler de eklenmiş. Örneğin baba, büyük baba, büyük anne gibi. Buradan kendiniz seçebilirsiniz. Ve numaraları akıllı saatin içerisine ekleyebilirsiniz. Şöyle bir saatlerin tasarımına yakından bakalım. 1.4 inçlik 240'a 240 IPS TFT bir ekran kullanılmış. Yan kısımlarında bir adet tuş konumlandırılmış. Buradan direkt ekranı uyandırabiliyorsunuz. Yine kolunuzu kaldırdığınız zaman da saatin ekranı uyanıyor. Yine burada mıknatıslı şarj aleti kısmı, şurada sim kısmı mevcut. Yine şurada bir adet kamera var gördüğünüz gibi. Saatin kordonlarında böyle açık renk, koyu renk şeklinde kontrast yapılmış. Bol miktarda delik seçeneği mevcut. Yani kalın kolu olan çocuklar için de uygun. Örneğin yani bir yetişkin takmak istediği zaman da takabilecek seviyede kordonu bulunuyor. Kordonları yumuşak yapıda. Kalınlık açısından şöyle görebildiğiniz gibi bir tık kalın denebilir. Saatte suya karşı dayanıklılık olarak IP68 bulunuyor. Buradaki tabloda görebildiğiniz gibi suya karşı, sürekli daldırmaya karşı dayanıklı olduğu belirtiliyor. Şöyle 5 dakika boyunca bir test yapalım. Saat çalışıyor gördüğünüz gibi, içerisinde sim kartı takılı. 5 dakika suyun içerisinde bekletelim.
Şu an 5 dakika, hatta 6 dakika olmuş. Şöyle saati çıkartalım. Evet, saat halen daha çalışıyor. Şöyle baktığımız zaman yine sim kart da çalışıyor. Herhangi bir sorun da gözükmüyor. Yani rahat bir şekilde çocuk elini yıkayabilir veya suya düşürdüğü zaman da su geçirmeme özelliği başarılı bir şekilde çalışıyor saatin. Ekran kalitesi açısından AMOLED ekran değil ancak böyle siyahlar da bağırmıyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi menüler arasında bu şekilde geçiş yapıyorsunuz. Aşağı doğru elinizi çektiğiniz zaman burada şarj durumunu, sim kartla alakalı olan durumları görüyoruz. Yine bildirimler burada gözüküyor. Şöyle gördüğünüz gibi de ayarlar kısmı mevcut. Menü kısmında daha detaylı bir şekilde bakarız. Saatin kısaca bir teknik özelliklerine de baktığımız zaman biraz önce söylediğim gibi 1.4 inçlik IPS TFT bir ekran kullanılmış. 680 mAh'lik bataryası bulunuyor bu akıllı saatin. Tam olarak pilin ne kadar gittiği belirtilmemiş. Burada çocuğun kullanım sıklığı, ne kadar görüntülü görüşme yaptığınızla alakalı olarak bu süre değişecektir. Yani ortalama 1,5-2 gün, yani maksimum 3 günlük süresi olacağını düşünüyorum. Yani ben test ettiğim sürede 1 saat 1,5 günde bitti. Diğer saatte 2 günde bitti. Yine bitmeye yakın size burada gördüğünüz şekilde pilinin azaldığını da belirtiyor. Yani siz ne kadar çok takip ederseniz veya ne kadar çok görüntülü konuşma yaparsanız o kadar hızlı bir şekilde bitecektir. Hani bunların pilin hızlı bitmesinin diğer bir sebebi de sim kart olduğu için sürekli uyduya bağlanıyor. Ondan dolayı da normal akıllı saatlere göre bir tık daha şarjları hızlı bitiyor. Yani burada gün aşırı şarja takmanız gerekir gibi düşünebilirsiniz kullanım senaryosunda. Yine bu yandaki düğmede SOS acil durum özelliği de mevcut. Yani örneğin bir acil bir durum oldu. Çocuk buraya basılı tuttuğu zaman sizin belirlediğiniz kişileri sırasıyla arıyor. Şu an gördüğünüz gibi direkt ben ayarlamıştım ve şu an benim telefonumu direkt arıyor. Eğer ben açmazsam direkt diğer kişiye geçiyor. Bu da önemli bir nokta.
Evet, şimdi bir ortam dinlemesi testi yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi buradan kendi videomu açıyorum ve yan tarafa giderek buradan direkt uygulaması üzerinden akıllı saatin ortam dinlemesini yapacağım. Şimdi buranın sesini açayım.
Ekran koruma jelatini ve mıknatıslı bir şarj aleti geliyor. M9038 modelinde. Evet, şöyle uzaktan ses dinleme kısmına basıp buradan kendi numaramızı giriyoruz. Akıllı saat bizi arayacak. Evet, şöyle kendi numaramı girdim. Evet, şu an gördüğünüz gibi akıllı saat beni arıyor. Açalım. Gördüğünüz gibi saatin bulunduğu ortamdaki sesi duyuyor. Yani hangi ortamda olduğunu çok net olmasa da ses en azından hangi ortamda olduğunu anlayabileceğiniz seviyede bir ortam dinlemesi gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine bu konum belirleme kısmında bu akıllı saatte GPS olduğunu belirtmiştim. Burada konum modu kısmına geldiğiniz zaman hangi aralıklarla konumunu takip etmek istiyorsunuz veya manuel olarak da buraya girdiğiniz zaman bu kısma bastığınız zaman otomatik olarak konumunu güncelliyor. Yine burada konumlandırma açıklaması açısından bu saatin içerisinde hem GPS hem de Rusların kullandığı konumlandırma sistemi olan GLONASS mevcut. İç mekanda bazen noktalarda bu GPS sistemleri çekmeyebiliyor. Bu durumda direkt Wi-Fi'ye geçiyor. Wi-Fi'de yoksa Operatörden aldığı konumu, yani LBS olarak en yakın baz istasyonunun konumunu veriyor. Bu altta da gördüğünüz gibi bilgi olarak sapma miktarları verilmiş. Bunları seçmiyorsunuz. Kendisi otomatik olarak şurada gördüğünüz gibi sırasıyla saatin konumunu tespit edebilmenizi sağlıyor. Şu an benim bulunduğum kat bir evin 5. katı. Buradan da GPS'e direkt bağlanabildi. Yani örneğin diyelim çocuk okulun bahçesine çıktığı zaman otomatikman zaten GPS'e bağlanıyor. İç mekana geçtiği zaman da duruma göre LBS konumlama sistemine geçebiliyor. Şöyle mesajlaşma ve iletişim kurma kısmından devam edelim. Burada siz eğer istemezseniz bu arama kısmını kapatabiliyorsunuz. Onun haricinde direkt buradan bir numara çevirerek de arama gerçekleştirebiliyor. Yine burada daha önceki arama kayıtlarını da görebiliyorsunuz. Buradan gelip buraya bastığı zaman telefonunuza bir arama geliyor gördüğünüz gibi. Grup da yapabiliyorsunuz veya buradan direkt kişiye de gönderebiliyorsunuz. Şuradan bir emoji gönderelim örneğin. Şu an gördüğünüz gibi. Buradan yeni mesajımız alındı ve buraya geldi. Ses gönderelim. Ses deneme 1 2 3. Evet, şu an ses geldi.
Ses deneme 1 2 3.
Bir de buradan buraya gönderelim. Gördüğünüz gibi sesli olarak eğer belirlediğiniz seste bildiriminiz akıllı saat üzerine geliyor. Yine burada bir görüntülü aramaya bastığınız zaman gördüğünüz gibi direkt buradan aradı. Şöyle açalım. Burada gördüğümüz görüntü saatin kamerasının görüntüsü. Hani şöyle baktığımız zaman ben açıkçası bu kadar iyi beklemiyordum. Kızımla yaptığım görüntülü görüşme testinde de kamerası gayet başarılı, net bir şekilde sizi gösterebiliyor. Yani görüntülü konuşmayı rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Böyle çok hafif ara ara donmalar olabiliyor. O da operatörden kaynaklı. Yani genel olarak başarılı bir şekilde görüntülü görüşme gerçekleştirebiliyorsunuz.
Oo, iyiymiş. Çok net gösteriyor görüntü.
Ya baba dalga geçme ya.
Yo, gerçekten çok net gösteriyor. Beni sesim net geliyor mu?
Evet geliyor da biraz az geliyor.
Ha, dur biraz daha yaklaşayım şöyle. Aradım, bildirim geldi mi bildirim?
Geldi.
Okul bitti mi?
Bitti, şimdi servisleri bekliyoruz.
Tamam. Hadi görüşürüz bakalım o zaman. Kendine iyi bak.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Saatin menülerine şöyle biraz daha yakından bakalım. Bu arada 20 adet tema mevcut akıllı saatin içerisinde. Bunları uygulamasından değil direkt buradan çocuk basıyor ve bu şekilde ayarlıyor istediği temayı. Şöyle sağa doğru çektiğimiz zaman burada telefon kısmını görüyoruz. Biraz önce belirlediğimiz. Buraya istediğimiz farklı kişileri de ekleme imkanı mevcut. Yine burada chat kısmında biraz önce gösterdiğim kısım. Buradan video arama gerçekleştirebiliyor kendisi de. Buraya bastığınız zaman gördüğünüz gibi direkt çalıyor telefon. Aynı akıllı saatten bir arkadaşında varsa bunları birbirine eşlenik olarak kullanabiliyorsunuz. Burada ilk uygulamayı yüklemek için kare kod mevcut. Burada yaptığı günlük adım sayısını görüyor. Hatta bu adım sayısını böyle uygulaması üzerinden siz de görebiliyorsunuz. Daha önceki günlerde örneğin dün 6157 adım atmış. Buradan bunları görebiliyorsunuz ve buradan bir adım hedefi de verebiliyorsunuz. Kamera kısmından kamerası açılıyor. Şuradan bir fotoğraf çekebiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi daha önceden çekilmiş fotoğraflar da içerisinde. Dediğim gibi beklentimden daha iyi bir
görüntü kalitesi mevcut gerçekten. 300.000 piksel olarak ibare mevcut görüntü kalitesinde. Şuradan bir ses kaydı yapabiliyorsunuz. Daha önceki yapılmış kayıtları da buradan böyle bir ses kayıt özelliği de mevcut. Genel olarak bu taraf böyleydi. Daha fazla kısmından da saatin menüleri ne ayarlayabiliyorsunuz. Uygulaması üzerinden belirlediğiniz alarmı açıp kapatabiliyorsunuz. Biraz önce gösterdiğim gibi galeri kısmı. Burada bir kronometre kısmı bulunuyor. Böyle arka planda da çalışabiliyor bu. Bu güzel olmuş. Bu arada gelen mesajları kapatabiliyorsunuz. Farklı gelen mesajları. Burada yine hazır mesajlar var. Örneğin diyelim size mesaj göndermek istiyor çocuğunuz. Belirlediğiniz hazır mesajları da işte bir dakika bekle deyip buraya bastığı zaman örneğin şu an gördüğünüz gibi mesaj gönderimi başarılı dedi. Şu an gördüğünüz gibi bana da o mesaj geldi. Yani hazır mesajı da buradan gönderebiliyor karşı tarafa belirlediğiniz kişilere. Dilini ayarlayabiliyorsunuz ve şuradan da parlaklık seviyesini ayarlama imkanı mevcut. Burada zil sesini 3 farklı bu gördüğünüz zil sesini ayarlayabiliyor. Yine aynı şekilde SMS kısmında da gördüğünüz gibi burada da 3 farklı ses mevcut. Alarmı da ayarlayabiliyor ve buradan da direkt böyle sessize alabiliyor. Buradan saat kısmını 24 şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Arka ışığı, yani ekran ne zaman ne kadar süre açık kalsın onu ayarlayabiliyorsunuz ve burada da sıfırlamayla alakalı olan kısımlar mevcut. Yani genel olarak menüleri bu şekilde. 60 Hz'lik bir ekran yenileme yok ancak herhangi bir takılma da yok. Gayet fonksiyonlarını saatin rahat bir şekilde kullanabildiğiniz menüsü bulunuyor akıllı saatin. Şu an itibariyle kızım okulda. Şöyle konum kısmına bastığımız zaman gördüğünüz gibi direkt okulun olduğu yeri nokta atışı olarak gösterdi. Şöyle konum güncelle diyelim. Tekrar aynı yeri gördüğünüz gibi işaretledi. Yani okulun yerini direkt buradan belirleyebiliyorsunuz. Ekstra olarak şuradan güvenli alan belirlediğiniz zaman, yani örneğin şu anki alanın dışına çıktığı zaman bildirim almak istiyorsanız bunun buradan gördüğünüz gibi çapını, çemberin ayarlayabiliyorsunuz. Siz bunu ayarladığınız zaman bunun dışına çıktığı zaman uyarı geliyor size. Yine buradan sohbet gerçekleştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle ders moduna aldığınız zaman belli saatler arasında saatin bildirimleri kapanıyor ve çoğu işlevi geçersiz hale geliyor. Buradan attığınız adımı görebiliyorsunuz. Şöyle güç tasarruf moduna aldığınız zaman da daha uzun şarjı gidiyor saatin. Yine şöyle ayarlar kısmından uzaktan yeniden başlatma veya uzaktan kapatma imkanı da bulunuyor. Uzaktan fotoğraf çekme talimatı verebiliyorsunuz. Yine saatin ekranında herhangi bir şey çıkmıyor. Çekilen fotoğrafı da görebiliyorsunuz. Şu an ben bir çekme talimatı verdim. Bakalım kaç saniyede fotoğraf gelecek. Evet, şu an fotoğraf yüklendi. Şöyle gördüğünüz gibi yani tam olarak çocuğun kolunda olduğu için saat, yani anlık olarak net görüntü elde etmek için birkaç kere denemek gerekebilir. Örneğin ben burada çekmiştim ve şu an şurada nerede olduğunu aşağı yukarı sınıfta mı nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Örneğin burada işte eşofmanlı birisi var veya şöyle baktığınız zaman genel olarak yani ortamı tespit edebilme açısından başarılı denebilir uzaktan fotoğraf çekme kısmı. Yaklaşık da işte 30 40 saniye içerisinde fotoğrafı alabiliyorsunuz. Burada kişiler kısmı altında akıllı saatin içerisine rehberindeki kişileri ekleyebiliyorsunuz. Yine burada farklı aile üyelerini, örneğin annesi varsa veya babaannesi, dedesi varsa onları da ekleyip onlar da aynı şekilde sizin gibi aynı işlemleri onlar da yapabiliyor uygulama üzerinden. Yine burada saatin SMS'lerine bakabiliyorsunuz. Ders modunu belirttim zaten. Bilinmeyen aramaları reddet dediğiniz zaman saate ekstra bir arama gelmiyor sizin dışınızda. Örneğin reklam aramaları gibi. Bu da önemli bir nokta. Uyku modunu alabilirsiniz saatinizi buradan belirli saat aralıklarında. Otomatik cevap kısmı siz aradığınız zaman otomatik bir şekilde cevap veriyor. Yani şöyle gördüğünüz gibi 10 saniye içerisinde direkt otomatik olarak cevap alıyorsunuz. Güç tasarrufu saatin pilinin zayıf olduğu zamanlarda kullanılıyor. Güvenli bölgeyi zaten belirttim. Arama kayıtları yine ayarlar kısmından buradan tüm ayarlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Saate kayıp diye bir komut gönderirseniz burada konum raporunu gönderiyor. Saati kilitliyor ve ses seviyesinde en üst düzeye çıkartıyor. Yine uygulama ayarları kısmından da burada gördüğünüz gibi bu ayarlar mevcut. Yani genel olarak uygulaması başarılı denebilir. Buradan sohbet kısmından da sesli bir şekilde veya emoji göndererek de iletişime geçebiliyorsunuz. Şu an örneğin bana bir ses göndermişti sabah.
Selamünaleyküm.
Aramada N1 3 4 5.
Yani rahat bir şekilde buradan iletişim kurabiliyorsunuz. Aile sohbet grubunda da yine farklı kişiler varsa sohbet grubunda da WhatsApp grubu gibi çoklu kişi olarak görüşebiliyorsunuz. Burada da toplam aldığınız bildirimleri gördüğünüz gibi saatin şarjı belli bir yüzdenin altına düştüğü zaman buradan takip edebiliyorsunuz. Burada şöyle gördüğünüz gibi dünkü ve önceki günkü saatin bulunduğu noktaları da buradan takip edebiliyorsunuz. Genel olarak bir toparlayacak olursak bu akıllı saatin ben K11 model olan versiyonunu da incelemiştim. Hani onda eksi olarak söylediğim reklamlar vardı uygulamasında. Bunda ise tamamıyla reklamlar kaldırılmış. Yani o açıdan gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Suya karşı dayanıklı olmasıyla özellikle çocuk saati olduğu için çocuklar elini yıkarken bu önemli bir avantaj. Yine dahili GPS olduğu için de çok hassas olarak saatin nerede olduğunu takip edebiliyorsunuz. Yani genel olarak saatin fonksiyonları düzgün bir şekilde çalışıyor. Çocuğunuz ile güvenli iletişim kurmak ve her an onu takip etmek isteyen kişiler için değerlendirilebilecek bir ürün olmuş. Peki siz saat hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmında belirtin. Bu video CN markasıyla ücretli bir işbirliği içermektedir. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.